Merhaba sevgili anneler. Bugün size e, Sunny Baby'nin İcon Travel bebek arabasını tanıtacağım. Arabamızın en büyük özelliklerinden biri rahatlıkla sürüşüdür efendim. Yine aynı şekilde tekerleklerini üç yüz altmış derece dönerek rahatlıkla kullanabilmenizdir. Yine arkadaki fren sistemiyle isterseniz sabitleyebiliyorsunuz. Şu şekilde de açabiliyorsunuz. Düğmelerine yandaki basarak şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Arabaya bağlayıp araba koltuğu olarak da kullanabiliyorsunuz. En büyük özelliği. Arabamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi rahatlıkla portatif bir şekilde şu şekilde kapatabilmenizdir. Yine yandaki kilit sistemini şu şekilde geçirebiliyorsunuz. Açarken de kilit sistemini açarak ve rahatlıkla bu şekilde açabiliyorsunuz. En büyük özelliklerinden bir tanesi de port bebesidir. Yatış pozisyon, pozisyonundayken şu şekilde bir yaşına kadar yatırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Oturma pozisyonuna geçmek istediği zaman bebek bir yaşından sonra altındaki klipsleri kapatarak ve yandaki klipslere basarak şu şekilde kaldırarak yine arkasındaki klipsi kapatarak bebeğinizi rahatlıkla üç buçuk yaşına kadar da oturma pozisyonunda kullanabilirsiniz. Çok rahat ve konforlu bir arabadır.